Ada.
Şimdi ben size beynini patlatmaz mıyım? Ay çok güzel. Yes. Çok güzel. Yok. Yes. Şimdi oldu. Şöyle yaptık. Ambiyans yaptık. Wow! Harika. Çok güzel oldu. Bora Bey çok sevecek. Sevecek değil mi? Sever. Çiçeği herkes sever. Güzel kokuyu, hoş kokuyu, minik minik çiçekleri herkes sever.
Bora Bey'e geldi bu.
Hı. Nasıl olmuş?
Yani.
Sevmez mi Bora Bey? Hoşuna gitmez mi? Ha? Ne dersin?
Yani. Bu arada sana kızacaksa çiçek böcek işe yaramaz söyleyeyim. Daha fazla kızar.
Hı.
Aklında olsun. Zarf vermeyi unutma.
Tamam. Yes.
Ada. Odama gel hemen.
Buyurun Bora Bey.
Konuş.
Ha, ben dosyaları aldım, alfabetik sıraya göre hepsini böyle dizdim. Dizdim. Gömlekleriniz de kuru temizlemeye gitti, gelecek inşallah.
Ne dosyasından ne gömleğinden bahsediyorsun bana Ada? Restorandan bahsediyorum sana. Dün gece ne yapmaya çalışıyordun orada? Söyle. Ne yapmaya çalışıyordun?
Ha restoran.
Restoran.
Restoran biz açtık, acıkmıştık Tuğçe Hanım'la. Gittik yemek yemeye. Aa, sonra bir baktık ki tesadüfen siz oradasınız. Aa dedik, şaşırdık biz de, öyle oldu o.
Ada.
Bora Bey.
Doğru düzgün anlat şunu. 5 dakikan var. Dinliyorum. Hadi.
Heh, tamam şöyle oldu, şöyle oldu Bora Bey. Şimdi ben şirketteydim, Tuğçe Hanım da şirketteydi. Biz karşılaştık, merhaba dedim, merhaba dedim, ne haber, iyi dedim ya senden ne haber falan derken böyle bir şakalaşmalar oldu, el kol şeyleri oldu. Ondan sonra bir gördüm, aa dedim, bir baktım. Dudaklarında bir ruj. Dedim ki bu nereden, bu nedir böyle dedim falan. Kaç dakikam kaldı?
3.
3 daha varmış. Dedim ki bu nereden? Dedi ki şuradaki kozmetikçiden. O kozmetik nerede, nerede dedik, yanında baktık restoran. Restorana girdik dedik ki aa dedik, acıkmıştık.
Tamam sus. Ada tamam.
Midemiz belimize yapışmış.
Ada. Tamam.
Allah ne dil vermiş arkadaş. Efendim Suha Bey. Aa, bugün müydü o? Tamam. Tamam ben geliyorum hemen. Tamam. Tamam Suha Bey. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz orada. Hoşça kalın.
Kim o? Nereye?
Şimdi benim acilen çıkmam lazım. Çok önemli bir toplantım var. Geldiğimde bana mantıklı bir açıklama yapmazsan olacakları sen düşün.
Ben gelmiyor muyum?
Gelmiyorsun. Çekil önümden.
Tamam, buyurun. Yandın Ada, yandın. Vallahi yandın. Bugün son günün. Belli. Siz eski sevgilimle buluşacağım deyince korktum. Sizi başkasına kaptıracaktık çünkü. Tuğçe Hanım kaptıracaktı yani. Tuğçe Hanım size aşık. Siz de ona aşık olsanız ne olurdu? Rüzgar salağı boyunun ölçüsünü alırdı. Kovamazsınız beni. Kovamazsınız beni Bora Bey. Ben buraya kazık çakacağım. Kazık çakacağım ben buraya. Ben Rüzgar'a inat yükseleceğim burada. Evet. Açıklama istediniz. Alın size açıklama yaptım işte. Yaptım, beğendiniz mi? Tüm gerçekler bunlar. Oldu mu? Beğendiniz mi? Oldu mu? Olmadı. Yok. Ay ben bu versiyonda da kovuldum. Kovuldum şu an. Benim daha mantıklı, daha iyi bir açıklama bulmam lazım.
Şimdi ben susacağım. Sen konuşacaksın. Tamam mı? Evet. Anlat. Dinliyorum.
Bora Beyciğim, anlatmıştım zaten. Yani ekstra şu an anlatacak bir şeyim yok. Bu olan bu. Yani biz acıkmıştık, açtık. Tuğçe Hanım'la gittik restorana, bir baktık ki aa siz oradasınız. Allah'ın işi işte, bir baktık oradasınız. Fulya Hanım'ın da şöyle oldu. Benim damarıma bastı. O Fulya benim damarıma bastı. Beni sinir etti. Benim tepemin tasını attırdı. Ben o yüzden böyle deli kuvveti geldi. Ondan öyle oldu. Ben yani ayıp oldu tabii ama yapacak bir şey yok artık. Olan oldu.
Hepsi tesadüftü yani, öyle mi?
Evet.
Tesadüfen o mekana geldiniz. Sen Fulya'nın üzerine atladın, Fulya'ya rezil olduk. Restorana, restorandaki insanlara, restoranın sahibine hepsine rezil olduk. Ama hiçbiri kasti değildi. Hepsi ufak bir delilikti. Öyle mi? Bu mu? Bu mu senin cevabın Ada? Senin cevabın bu mu Ada?
Evet. Bu. Eyvallah.
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey orada nasıl göründüğünün farkındayım. Ama ortada yemin ederim büyük bir yanlış anlaşılma var Bora Bey. Hem ben deli değilim. Deli değilim ben. Ben örnek olarak verdim. Misalen diyorum yani. Bora Bey.
Tamam Ada. Yorma kendini. Deliymişsin, değilmişsin, akıllıymışsın, yanlış anlaşılmaymış, uçmaymış, kaçmaymış benim umurumda değil, tamam mı? Çünkü ben seninle ne yapacağıma karar verdim.
Aa, hayır, hayır. Bora Bey telefonunuz. Telefonunuz çalıyor Bora Bey, açın. Önemli olabilir. Telefonunuza bakın bence. Bırakın onu.
Efendim anne.
Efendim teyze.
Elif evden kaçtı.
Ne?
Ada, Elif burada. Kaçıp bize gelmiş.
Ne?
Elif evden kaçmış.
He ya bizdeymiş.
Ne?
Vallahi.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.